Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda yine her zamanki olduğu gibi üç tane sizler için seçtiğim altcoin'in inceleme videosunu yapacağız. Umarım sizler açısından faydalı bir eğitim videosu olur. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videolarında hiçbir şey birebir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunlara uyarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımızda Ethereum grafiği mevcut ve dört saatlik bir periyottayız. Mumlarım da normal mum grafiği. Burada görmüş olduğunuz gibi Ichimoku indikatörü açık. Yine Ichimoku üzerinden birkaç anlatım yapacağım. Daha sonra diğer altcoin grafiklerimize geçeceğiz. Yine dört saatlik periyotta Ichimoku'da Ethereum indikatörü bir al sinyalinde bir al sinyalini veriyor. Ve anlık olarak dört saatlik muma baktığımız zaman da şu anda grafik aşağı yönlü destek bölgesine doğru çekildiğini görüyoruz. Şu anda Tenkan-sen desteğinden bir tepki almış durumda ve şu anda yaklaşık yarım saat sonra yeni bir mum atacak. Eğer buradaki Tenkan-sen üzerinde kalmayı başarırsa gayet olumludur bizim için. Ichimoku indikatörüne baktığımız zaman Span'ın mumların üzerinde olduğunu, Tenkan-sen ve Kijun-sen'in kesiştiğini ve Span A ve Span B bulutlarının yeşil bir şekilde yukarıya devam, yukarıya devam ettiğini görüyoruz. Yani bizim için şu anda bir al koşulunu koruyor. Ama şurada önemli olan bir durum var. Ethereum direnç bölgesinden dönmüş. Daha önceki bölgede de burayı bir direnç olarak görmüş. Arkasından bir kırmızı mumla altında bir kapanış yapmış. Yine aynı senaryoyu şu anda karşımızda gördüğümüz gibi yeşil mum arkasından da kırmızı mum yapıp tekrardan destek bölgesine çekilmiş. Aynı durum söz konusu olur mu bilmiyorum ama ben şöyle söyleyeyim. Eğer buradaki direnç bölgesinin üzerinde bir kapanış yaparsa sırayla bu direnç bölgelerimizin geleceğini öngörüyorum. Yani bin sekiz yüz yirmi altı ve arkasından da bin dokuz yüz elli sekiz bölgelerinin gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Eğer buradaki Ichimoku al sinyalinde devam ederse. Al sinyalinde devam etmez de fiyat aşağı yönlü kırılmayı denerse de görmüş olduğunuz gibi şunu kapatalım daha net görelim. Bir yatay çizgi alalım. En yakın destek bölgesi burası. Buradan bir tepki alma ihtimali var. Daha önceden de burayı bir direnç ve destek bölgeleri olarak görmüş ve fiyat uzun bir süre bu bölgede gitmiş. Yani en güvenli liman olarak burayı görebiliriz. Bir al sinyalini veya bir al sinyalini değerlendirmek istiyorsak da bence gayet uygun olarak da bin altı yüz seksen bölgesine bir alım emri koyulabilir. Tabii ki de bunun altında bir kapanış yaptığında da stop olmamız gerekiyor. Çünkü bunun altında bir kapanış yaptığında bin altı yüz yirmi sekiz bölgelerine tabii ki de sizin Kasa, kasanızdaki paranın durumuna göre stopunuzu ilerletebilirsiniz veya da bekletebilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer risk almayacaksanız da bunun altında bir kapanış yaptığında bin altı yüz seksen bölgesinin altında bir kapanış yaptığında buradan işlemden çıkılmak en karlısı. Tabii onun altındaki destek bölgesinde beklenebilir. Bu tamamen sizin vereceğiniz bir tercih. Yine dediğim gibi Ichimoku tarafından baktığımız zaman zaten bin altı yüz bölgesi hemen hemen Kijun-sen'e tekabül ediyor. Kijun-sen'in altında bir kapanış yaptığı zaman da zaten büyük ihtimalle Ichimoku'daki bizim al koşulumuz sat koşuluna dönüşecektir. Çünkü aşağı yönlü bir kesişim gelmesi muhtemeldir arkadaşlar. İzninizle ikinci altcoin grafiğimize geçiyorum. Ve karşınızda ikinci grafiğimiz olan Bitcoin grafiği karşımızda. Yine Ethereum'da olduğu gibi Bitcoin'de de dört saatlik bir periyot içindeyiz. Mumlarımız normal mum grafiği ve görmüş olduğunuz gibi, gibi Bitcoin grafiği karşımızda. Hemen Ichimoku indikatörümüzü açıyorum ve hemen Ichimoku olarak bir grafik analizimizi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine Ichimoku indikatörü Bitcoin grafiğinde de bir al sinyalini koruyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bitcoin grafiği daha önce de denediği ve kıramadığı yaklaşık bir yıl önceki direnç bölgesinden yine bir tepki aldı ve şu andaki direnç bölgesinde aşağı yönlü fiyat aşağı doğru çekiyor. Bu bölgemizde yirmi altı bin dokuz yüz yetmiş bölgesine tekabül ediyor ve bu bölge kırılmadığı sürece de Bitcoin grafiği yine görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü gelecektir. Çünkü buradaki direnç bölgesi yaklaşık bir yıl önceki direnç bölgesine tekabül ediyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Mayıs ayının iki bin yirmi iki yıllarındaki bir destek direnç bölgesi olan bölge buradaki bölge. Tabii ki de buradan bir tepki alması demek bizim buradaki Tenkan-sen yani mavi çizgimize fiyatın bir geri çekilmesini beklememiz demektir. Fiyatın buradan bir tepki almasını öngörüyoruz. Yine Fibonacci olarak da Fibonacci desteği ise burada görmüş olduğumuz yirmi dört bin sekiz yüz kırk bir bölgesidir. yirmi dört bin sekiz yüz kırk bir bölgesine kadar bir aşağı doğru düşmesi herhangi bir sakınca yaratmaz. Ama bunu, bunun altına kırıp aşağısına sarkması yine bir düşüş trendine döneceği söz konusu olabilir. Ichimoku'ya baktığımız zaman da gayet iyi bir şekilde al koşulunu koruyor. Span'ımız mum grafiklerimizin üzerinde, Tenkan-sen ve Kijun-sen yukarıya doğru bir kesişim içinde ve Span A ve Span B bulutlarımız da oldukça yeşil ve yukarıya doğru <clears throat> bir yön gösteriyor. Bunda önümüzdeki fiyat hareketlerini görmemiz biraz daha zor çünkü direnç bölgeleri çok fazla yok ve aralar çok açık. O yüzden bunda impulse'ı kullanacağız. Buradan hemen trend temelli Fibonacci uzatmamı alıyorum ve grafiğimi biraz küçültüyorum. Yapmış olduğu En son dip bölgesi, onun arkasındaki tepe bölgesini alıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ve bir dip bölgesi daha alıyorum. Ve buraya çiziyorum. Görmüş olduğunuz gibi impulsımızı çizdikten sonra fiyatın şu anda impulstaki otuz sekiz bölgesinin altına sarktığını görüyoruz. Bunun altındaki bir kapanış fiyatı hemen hemen buradaki yirmi üç bölgesine getirecek. Görmüş olduğunuz gibi yirmi üç bölgesinden bir destek alması söz konusu. Zaten buradan da destek alamazsa Fibonacci'nin burada kuvvetli olan bir desteği mevcuttur. O da bize yirmi dört bin sekiz yüz kırk bir bölgesini gösteriyor. yirmi dört bin sekiz yüz kırk bir bölgesinin altında kalmadığı sürece de Ichimoku'da al sinyali devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de burayı kırdıktan sonra, yani güçlü destek, güçlü direnç dediğimiz bölge yirmi altı bin dokuz yüz yetmişti. O bölgeyi yukarıya doğru kırdıktan sonra da sıfır elli bölgesini, arkasından sıfır altı yüz on sekiz bölgesi dediğimiz, yani yirmi yedi bin iki yüz doksan altı, yirmi sekiz bin doksan dokuz ve yirmi dokuz bin iki yüz kırk iki bölgelerini teyit etmek isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü önümüzde direnç aralıkları çok fazla olduğu için bunun en fazla impuls ile önündeki direnç bölgelerini, aralardaki direnç bölgelerini daha rahatlıkla görüyoruz. Umarım fiyatlar yükselir. Zararı olan arkadaşlarımıza zararını en kısa sürede çıkartır. İzninizle üçüncü altcoin grafiğimize geçiyorum. Ve üçüncü grafiğimiz olan üçüncü altcoin grafiğimiz Akro U S D T'ye, yani Akro'nun dolar bazlı grafiğine geldik arkadaşlar. Burada herhangi bir Ichimoku indikatörünü kullanmayacağım. Burada önemli olan şey şu anda düşen bir trendi kırmış bir pozisyonda. Yine dört saatlik bir grafik, diğer altcoin'lerimize göre dört saatlik bir grafikteyiz. Normal mum grafiğindeyiz ve baktığımız zaman bir düşen trendi kırdığını ve yükselen trendin devam ettiğini görüyoruz. Hemen alt taraftan çizmiş olduğumuz bir yükselen trend başlangıcı mevcut ve görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir şekilde buraları teyit almış ve fiyat yükselmeye devam etmiş. Şu anki dört saatlik mumunda baktığımız zaman ana direncini kıramamış durumunda. Ana direncini kırarsa yükselen trend açısından gerçekten iyi bir rol oynayacağını düşünüyorum ve fiyatların yükselmeye devam edeceğini öngörüyorum. Yine baktığımız zaman yükselen trendin altında bir mum kapanışı yapmadığı süre boyunca, yani şuradaki beyaz çizgimizin altında bir mum kapanışı yapmadığı süre boyunca buradaki düşen trend kırılımının yükselen trende doğru ilerleyeceğini öngörüyoruz. Tabii ki de burada en önemli faktör çift sıfır beş yüz beş bölgemiz olan direnç bölgemizin kırılması gerekiyor. Neden burası önemli? Çünkü daha önceden bir direnç bölgesi olarak burada ve arkasından bir burası ve arkasından da bu bölgeler çok önemli çalışmış. Yine hemen arkasına baktığımız zaman buralarda bir iğneleme söz konusu. Bu bölgenin kırılması gerekiyor ki Akro'nun yukarıya doğru bir tepki alması gerekiyor. Oldu da Akro bu bölgeyi kırdı. Bundan sonraki direnç bölgelerimizi arkadaşlar sırasıyla hemen sizlere çizelim. Bir yatay çizgi atıyorum. İlk bölgemiz bu bölge olarak alabiliriz. Burada bir direnç bölgesi, doldur boşalt dediğimiz bir bölge söz konusu. Geriye doğru baktığımız zaman da gayet sağlıklı bir şekilde buralarda çalışmış. Bu bölgeye, bu bölgeye gelmesi hedeflenir. Arkasından da hemen buradaki ikinci direnç bölgemizde bu bölgeye fiyatın gelmesi hedeflenir. Burada önemli olan şey şu anda bir düşen trend kırılımı içinde düşen trendi kırmış, arkasından iki tane mum atmış ve ikisi de düşen trendin üzerinde gayet sağlıklı. Buradaki direnç bölgesinin kırılmasını bekleyebiliriz şu anda bir alım için. Buradaki alımın en sağlıklı yeri buradaki bölgemizin üzerinde, yani yeşil bölgemiz çift sıfır beş yüz beşin üzerinde bir mum kapanışı bek-, yapmasını bekleriz dört saatlikte. Bunun üzerinde bir mum kapanışı yaptıktan sonra da artık bir al sinyaline uyabiliriz arkadaşlar. Çünkü buradaki direnç bölgesi önemli ama üzerinde bir kapanış yapmadığı süre boyunca da fiyata girmenin bir anlamı yok. Çünkü yönü belli değil henüz. Yine demiş olduğum gibi yükselen trendin altında bir kapanış yaparsa da eğer işlemdeysek stop olmamız gerekir. Çünkü fiyat aşağı yönlü düşmeye çok meyilli. Çünkü alt tarafında bir destek bölgeleri çok fazla söz konusu değil. Fiyatın nereden döneceğini bilemeyiz. Çok fazla dikkatli olmamız gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi burada benim anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Tamamen bir eğitim amaçlıdır. Buradaki anlattığım grafikleri kendi grafiğiniz üzerine çizerek benim nasıl takip ediyorsam siz de o şekilde anlık olarak grafikleri takip edebilirsiniz. Hem kendinizi geliştirirsiniz hem de eğer aklınıza takılan bir soru olursa videonun açıklama kısmında Telegram adresim mevcut. Oraya gelerek bana aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bugünkü eğitim videomuzda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.